Shazam: Fury of the Gods. I'm too old for this. Herkese merhaba arkadaşlar. Shazam ikinci filmi yayınlandı vizyonda ve ben az önce filmi izledim. Koşa koşa geldim ki burada inceleme videosu çekeyim. Son zamanlarda giderek bizi küstüren, giderek umudumuzu kaybettiğimiz DC evreni bu sefer Shazam 2 filmiyle güzel bir geri dönüş mü diyeyim, başlangıç mı diyeyim, yapmış mı, bunları değerlendireceğiz. Yani ilk olarak kendime şu soruyu soruyorum. Shazam 2 Tanrıların Öfkesi filmini beğendim mi? Beğendim. Peki beğenmediğim yerleri var mı? Çok fazla var. Yani eğer bir oran vermem gerekirse %60-70 arası beğendim ama %30, %25, belki de %35 oranında hiç sevmediğim ve canımı sıkan yerleri oldu. Şimdi tek tek bunlardan bahsedeceğim. Videoda bol bol spoiler vereceğim arkadaşlar. Eğer bu filme gitmediyseniz ve spoiler yemek istemiyorsanız videomu lütfen filmi izledikten sonra izleyin. Ha diyorsanız ben spoiler yemekten hiç şekilde korkmuyorum, videonun devamını o şekilde izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi lütfen ihmal etmeyin. 1000 aboneye ulaştık. Şimdi sıra 2000 abonede, 3000 abonede. Evet, Shazam. Yani videonun başında demiştim ya, I am too old for this shit diye. Hani bunun bir sebebi var. Çünkü zaten çizgi roman filmleri temelinde çocuk artı ergen diyebileceğim o kitleye hitap eden, etmesi gereken filmler. Çünkü çizgi romanlar çocuklar için yapılıyor, ergenler için yapılıyor. Fakat çocukluğumdan beri çizgi romanları çok seven biri olarak ben muhtemelen 45 yaşına da gelsem bu çizgi roman filmleri devam ederse ben sırf merakımdan gideceğim, izleyeceğim. Özellikle benim çocukluğumu ve ergenliğimi kapsayan yıllarda çizgi roman dizi ve filmlerinin en top noktasında olması, en en mükemmel zamanlarında olması da açıkçası benim çizgi roman ve bu dünyaya, bu evrene karşı olan sevgimi arttırmıştı. Şimdi ne yapıyoruz? İşte Endgame ile biten Marvel evreninin geri kalan tozlarını hala devam ettirmeye çalışıyoruz. Hiçbir zaman kurulamayan ama tek tük bazı filmleriyle bizi içine çeken DC evreninden medet ummaya devam ediyoruz. Shazam filmine gitmemin de en büyük sebeplerinden bir tanesi de Özellikle DC hayranlığım ve genel olarak çizgi roman dünyasına olan hayranlığım. Ve ben ilk filmini sonunu beğenmesem de beğenmiştim. Sonunda diğer kardeşlerinin bu güce sahip olması sahnesi bana aşırı hızlı gelmişti. Ve düşünsenize bir anda böyle kaç kişilerdi? 5 kardeşim vardı. Bir anda 4-5 kişi hemen güç kazanıyor ve onlara alışamadan onlar günü kurtarıyor ve sorunu çözüyor olmuştu ve bunu hiç ben şey yapmamıştım, beğenmemiştim. Evet, çizgi romanda da ailesinin bu gücü var ama filmde bunu hızlı bağlamışlardı. İkinci filmde bu karakterlere daha çok sempati besledik. Zaten ilk filmde kardeşi Freddy ile arasında ekstra daha derin bir diyalog vardı. Gerek yaşlarının birbirine yakın olması, gerek iletişimleri vesaire. Freddy ile olan iletişimi bu filmde de tavan durumda diğer kardeşlerine nazaran. Fakat diğer kardeşleri, bu arada kardeşleri diyorum ama zaten filmleri izlediyseniz biliyorsanız aslında üvey kardeşleri. Yine de kardeşleri. Kardeşleriyle arasında olan diyalog bu filmde daha da güçleniyor çünkü onları daha çok tanıma fırsatı buluyoruz. Yetişkin hallerinden bahsediyorum. Küçüklüklerini zaten ilk filmde de birazcık az buz tanımıştık. Filmde sevdiğim ve sevmediğim yerleri tek tek söylemek istiyorum. Özellikle hatırımda kaldığı kadarıyla. Önce neyle başlayalım? Sevdiğim şeylerle başlayayım. Biraz pozitif başlayalım videoya. Neden Shazam filmini sevdim? Şundan dolayı sevdim. Bir kere DC'de uzun zamandır hasret kaldığımız aksiyon demeyeceğim. En son Black Adam izlemiştim ben DC'de. Black Adam'da bol bol aksiyon vardı. Ve ben Black Adam'ı da nispeten beğenmiştim. Ama bu filmi Black Adam'dan daha da çok beğendim. Bunun sebepleri var. En büyük sebebi ise altta işlenen temanın bana geçmesi. Altta ne tema işlendi? Hatta şu çok güzel bir paraleldi. Bilmiyorum fark etmiş misinizdir? Çünkü bu çok gizli bir şey değildi. Çok bariz yazılan ve bariz oynanan bir şeydi. Bir yanda Billy ve kardeşleri, bir yanda kötü şeylerimiz diyelim, villainlarımız diyelim. Onlar da kardeş. Bir kardeşlik teması işleniyor. İşte bir yandan Billy'nin Freddy ile arasında olan ilişki, Freddy'nin manitası olan kızın adını unuttum şimdi. O küçük tanrıçayla olan, ablalarıyla olan şeylerine benziyor. Bir yandan Billy 18 yaşına varmak üzere ve 18 yaşına geldiği zaman resmi olarak artık onun evlat edinilmemesi gerekiyor. Yani şu anki koruyucu ailesi ona bakmak zorunda değil resmi olarak. Ve Büyümeyi keşfetmeye başlıyor. Kardeşleriyle olan o bağ hiçbir zaman kopmasın istiyor. Ve kardeşleriyle olan o bağının eskisi gibi kalmasını istiyor. Hiçbir şey değişmesin, biz büyüdük diye kirlenmesin dünya tarzı Billy'nin bir çırpınışını görüyoruz ama aynı zamanda hayat akmaya devam ediyor. Kardeşleri onu çok seviyorlar, evet, ama onsuz da bir şeyler yapmaya çabalıyorlar. Kiminin hobisi oluyor, kimi üniversite hazırlık peşinde, kimi kız peşinde. Yani aslında Billy'yi çok sevseler de aralarındaki bu iletişim bozukluğundan böyle bir Billy'nin şeyini izlemek, o çabasını izlemek ve sonunda onun çok güzel bağlanması, o aile teması, evlat edinilmiş çocuk teması benim çok sevdiğim bir şey. Ve bence bu yetişkin aktörlerin de başarısından kaynaklı. Diğer yetişkin aktörler bence o kadar başarılı değildi aslında. Sadece Billy başarılıydı. Ve onun yetişkin aktör de çok güzel oynadığı için. Adamın adını unuttum şu an, <laughs> inanmıyorum. Film o kadar gürültülüydü ki bu arada. Hani belki oturduğum ve izlediğim sinema salonundan kaynaklı bu. Bu kesinlikle birazdan negatif yönlerini anlatırken bundan da bahsedeceğim. Ondan dolayı birazcık kafam karışmış olabilir arkadaşlar. Lütfen dilim sürçerse ya da bir cümleye başlayıp bunun devamını getirmezsem beni affedin. Bu kafamın şişmesine verin. Her neyse, bu aile teması, o çocuğun yaşadığı ve düşündüklerinin bana geçmesi benim filmde en çok sevdiğim şey. Bir teması var, bir hikayesi var ve bu hikayesi samimi ve bu hikayesini seyirciye aktarma konusunda başarılı, nispeten başarılı. Diğer DC filmlerine göre çok daha başarılı hatta. Diğer DC filmleri derken hepsini kastetmiyorum bu arada. Mesela Wonder Woman 2'den başarılı. Suicide Squad 2'den, Birds of Prey'den başarılı. Black Adam'dan bu konuda daha başarılı. Yani birçok DC filmden daha başarılı. Aquaman'den daha başarılı. Allah aşkına Aquaman'in ne gibi bir teması vardı bize anlatacak ve bizim empati kurmamız beklenecek? Hiçbir teması yoktu. O yüzden Shazam filminin ben bu yönünü seviyorum. Bu ilk filmde de vardı ama bence burada daha da derin işlenmiş ve empati kurabiliyoruz. Sevdiğim yanlardan bir tanesi, aynı zamanda sevmediğim yanlarıyla ortak olan bir şeyden bahsedeceğim. Sevdiğim yanlardan bir tanesi, Narnia izliyormuş gibi hissettim bir ara. O özellikle yere elmanın ekilmesiyle ağaç çıkmıştı ve farklı farklı yaratıklar görmeye başlamıştık ya. O an özellikle unicornların gelmesi ve unicornlarla beraber diğer o yaratıklara karşı savaş açtıkları sahnede bir an dedim ki Çok Narnia izliyormuşum gibi ya. Harry Potter izliyormuşum gibi. Yaratıkların tasarımı da çok güzeldi. İşlenmeleri de gayet güzeldi. Beğendim ben yani. Ve ben oldum olası öyle sihirli dünyalar, değişik yaratıklar, tasarımı iyi yapılmış canavarları izlemeyi çok seviyorum. Benim için bu filmi en izlenebilir kılan ve en çok hype'landığım sahneler diyeyim, bu sahneler oldu ve ben bunu beğendim. Her ne kadar <laughs> garip şeyleri de olsa da. Filmle ilgili beğendiğim bir diğer detay, villainlarımızın biri hariç çok da villain olmaması. Yani 3 tane kız kardeş var. Ve bu kardeş temasının az önce söylediğim Billy'lerin kardeşliğine de biraz paralel gitmesi hoşuma gitti. 3 kız kardeş var. Bunlardan bir tanesi vicdanlı. Vicdanlı bir tanrı. Atlas'ın kızlarından bahsediyorum. Bir tanesi zaten onda bir itlik çıkacağı belliydi. Kaosun tanrısı olmasından. Yani en başta gücünden anlaşılır bunun ileride iyi tarafta olmayacağı. Bir de elementleri kontrol edebilen ama aynı zamanda elementleri kontrol etmek dışında bir iki gücünü gördüğümüz, onu da anlamadım. Sadece element kontrol edemiyormuş anladığım kadarıyla. Yaşlı ablamız var. En büyük ablaları yani. Bunların aralarında da bir çekişme olması fikri benim hoşuma gitti. Yani şu ucuzluğa gidebilirlerdi. Üçü de çıkıp ha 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 işte şimdi insanlık bitecek, şimdi dünyayı mahvedeceğiz gibi basit bir yola girebilirlerdi. Böyle yapmamayı tercih etmişler. Biri daha uzlaşmacı, biri bir tık yaşının ve bilgeliğinin getirdiği bir daha böyle bir ayakları yere basan ama bir yandan diğer kardeşlerinin de fikirlerini alan. Bir tanesi daha gözü kara ve intikamcı. Bu villain tasarımı da benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü birincisi zaten üçü de böyle gıcık olsalardı bence üçünü yenmelerine imkan yoktu. Bir tane olduğu için biraz şanslıydı Billy. Belki bunun için yaptılar. Ki o zaman bir tane Atlas'ın bir tane kızı diye uydurabilirlerdi. O da bir ayrı bir şey de. Neyse, bu temaya paralel olsun diye de biraz zorlanmış yani orası. Diğer kız kardeşlerin de Billy'lere aslında yardım etmesi. Her ne kadar en küçüğü gücünü kaybediyor, o saatten sonra bir işe yaramaz hale geliyor da en büyüğü en azından sonda Billy'ye kazandıracak hamleyi yaptı yani. Eğer o olmasaydı Billy evet kazanacaktı ama oradaki herkesi öldürmesi gerekecekti. Adeta bir bomba patlatıyor yani. Kendisi bile öldü.
O yüzden bu villain tasarımını da beğendim. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Ben mitolojiye de bayılıyorum. Yunan mitolojisi özellikle ve Atlas'ın kızlarını görmek. Laf arasında bile geçse işte amcamız Hades gibi davranıyorsun falan gibi şeyler geçse de bir de Yunan mitolojisinden ilham alınan villainlar olduğu için ekstra hoşuma gitti. Bu da hoşuma giden detaylardan bir tanesi oldu. Daha hoşuma giden birkaç daha detayı var ama daha ufak tefek şeyler. Espriler bence bazıları güldürmedi ama bazıları bayağı gülümsetti. Zaten yani ilk filmde mi daha çok gülmüştüm? Bunda mı hatırlamakta zorlanıyorum. Çünkü ilk filmi izleyeli bayağı bir zaman oldu. Ama sanırım ben ilk filmde daha çok güldüm. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Şu an tam net konuşamayacağım ama bunda da güldüğüm anlar çok oldu açıkçası. Özellikle çok barizdi ama <laughs> ejderhanın üstündeki kadına Khaleesi dediği sahne ekstra güldürdü beni. Yalan yok. Çok bariz bir espri olmasına rağmen. Şimdi gelelim benim hoşuma gitmeyen şeylere. Şununla başlayacağım. Filmde Wonder Woman arkadaşlar görünüyor. Ve hatta şöyle önce görünmüyor. Ve dedim ki ay nasıl olsa Wonder Woman filmleri gelmeyecek muhtemelen diye mi işte bu yola girdiniz? Keşke hiç Wonder Woman konusunu bile açmasaydınız o zaman diye sinirlendiğim bir şey oldu. Wonder Woman önce bir dublör arkadaşı oynatılıyor ve sonra en sonunda geliyor ve Billy'yi canlandırıyor. Öldü sandığımız Billy'yi canlandırıyor. Burada hoşuma gitmeyen iki şey var. Bir, Billy'yi neden öldürdünüz? Madem diriltecektiniz. Bir tane zombi esprisi yapmak için mi? Çünkü öldüğü sahne çok ciddi oynandı. Uzun uzun işlendi. Ben her an çocuk gözünü açacak diye bekledim. Baktım gözünü açmıyor. Bir baktım çocuğu gömmüşler. Allah Allah dedim yani nasıl dönecekler ki buradan yani? Dedim acaba bunlar şimdi Henry Cavill gitti. Ben Affleck Batman gitti. Yeni bir DC evreni kurulacak. Acaba dedim Shazam'de bu oyuncu da mı gidecek? Yeni bir evren kurmak derken böyle kötü mü bitecek? Allah'ım ben bu trajediyi kaldıramam falan diye düşünürken pat diye geldi. O yüzden Billy'yi öldürmeleri fikrini kaldır çöpe at yani. Çok saçma ve gereksizdi. İlla böyle twist yapacağız diye ki çok büyük bir twist de değil bu. Twist bile sayılmaz. O yüzden bu benim hoşuma gitmedi. Billy'yi öldürmeleri fikri. Onun dışında Wonder Woman geldi ya. Önce çok mutlu oldum, gaza geldim.
Çünkü ben fangirl'üm arkadaşlar. Yani tanıdığım, bildiğim bir referans gördüğüm zaman ya da başka bir filmde başka bir karakteri gördüğüm zaman mutlu oluyorum ve olacağım. Bir fangirl olarak bu olacak yani. Ve o yüzden kendi müziğiyle beraber Wonder Woman geldiğinde mutlu oldum. Fakat B Diana'cığım, madem senin ölüleri dirilten gücün vardı, niye Steve'in arkasından yüzyıllarca yıl ağladın sen? Yüzyıllar biraz iddialı oldu da yıllarca ağladın. Steve'e de bir dokunsaydın ve bir tanrısın ya, insanları ölümden döndürebiliyorsun ya, manitanı da canlandırsaydın, niye ağladın peşinden o zaman? Diana'nın böyle bir gücü var mıydı? Hadi diyelim Superman'i ölümden döndüremedi çünkü o da bir uzaylı. İnsanları döndürebiliyor musun? Biz bu filmde bunu anladık. O zaman Steve'i neden öldürdün? Daha doğrusu Steve ölünce niye geri getirmedin? Ayrıca Steve'in dışında yanda sağda solda ölen bir sürü insan oldu. Onları niye geri getirmedin? Sadece Billy'e özel mi bu? Burası bana çok saçma geldi yani. Resmen diriltti kadın. Acaba şunu mu anlatmaya çalıştılar ve anlatamadılar bize? Diana o asaya yeniden güç verdi. Ve o asa yeniden güç kazandığı için Billy hayata döndü mü anlatılmaya çalışıldı. Eğer öyleyse bu bir kere böyle anlatılmadı. Ya demek ki bunda da başarısız oldunuz. Başarısız bir şekilde anlattınız. Yok. Saçma. Çok gaza geldim evet ama o an onu düşünmedim. Sinemadan çıktım, eve geldim. Daha bu videoyu çekmeye başlamadan hemen önce bu aklıma belirdi benim. Nasıl Billy hayata geldi? Bu çok gereksizdi. Keşke Billy hiç ölmeseydi. Benim beğenmediğim en büyük şeylerden bir tanesi bir bu. Bir de Diana'nın tek böyle bir dokunuşuyla asaya güç vermesi, Billy'yi canlandırması vesaire. Sevmediğim bir diğer şey, bir iki sahne hariç Freddy'nin bütün sahneleri. O çocuk gerçekten çok hırslı mı oynamaya çalışıyor bilmiyorum. O kadar hızlı konuşuyor, o kadar car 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 konuşuyor. Söylediği 30 cümleden 15-17'si espri ama komik olmayan espriler. Evet, bir iki tane tebessüm ettiren sözü oldu ama çocuk 20 bin tane kelime kurdu. Yani o 20 bin kelime ya da cümlenin arasından bir iki tanesi komik olsun bir zahmet gibi bir şeye girdim. Yani Freddy ilk filmde böyle değildi. Bu filmde neden böyle oldu anlamadım. Daha çok rol verdikleri için mi? Daha çok ergenliği gözümüze sokmak için mi? Daha çok rol verdikleri kesin. Bir kere bir aşk şeyi yazılıyor ona. Aşk hikayesi yazılıyor kenardan. Freddy'nin olduğu her sahnede kafam şişti benim ya.
Ve hoşuma gitmedi. Çok konuşuyor, çok fazla konuşuyor, gereksiz konuşuyor ve konuştuklarının çoğu komik de değil ya da elle tutulur değil. O yüzden ne yazık ki Freddy'cim benden bir eksi not aldın. Bu filmin eksi yanlarından bir tanesi Freddy sahnesinin çok olması. Ya şu Freddy sahneleri yerine diğer kardeşlerine de biraz rol verseydiniz ya. Tamam, ilk filmden daha fazla yer verdiniz kardeşlere de biraz daha fazla onları tanıyabilirdik. Freddy'yi bu kadar gözümüze sokmak zorunda değildiniz. O kadar çok fazla olmuş ki bir ara Billy'den bile fazla gördük onu. O yüzden ben hoşlanmadım yani, sevmedim. Filmde hoşuma gitmeyen bir diğer detay ise yine Freddy'den geliyor. Freddy ve Althea mıydı kızın adı da ya, bu antik Yunan isimlerini de hiç şey yapamıyorum ya. Hiç hafızamda kalmıyor benim yani. Bu kız arasındaki aşkın inanılmaz suni olması hıp hızlı gelişti. Yani kızım sen buna ne ara hoşlandın da ne ara aşık oldun da ne ara kardeşlerine karşı gelecek şekilde onun canını kurtarma yoluna gittin. Ve sen anladığımız kadarıyla onun gibi böyle ergen değilmişsin ki, kaç bin yıllık, 6000 yıllık yaşıyormuşsun. 6000 yaşındasın sen. Artık ununu eleyip eleğini asman gereken bir yaştasın. Öyle ergenlik, ay aşk cicim bicim kafasını senin çoktan geçmiş olman gerekiyordu. Sırf Freddy gibi, diğerleri gibi dışında ergen görünüyor ve genç görünüyor diye niye ergen gibi davranıyorsun? Anlamadım. O yüzden aşklarına ben gram inanmadım. Hiç samimi gelmedi. Ve şey olmadım yani, ay işte bak birbirlerini kurtarıyorlar falan da olmadım. Bence gayet sıkıcı sahnelerdi. Keşke Billy'e bir aşk sahnesi yazaydınız Freddy yerine. Daha çok hoşuma giderdi benim. Bu arada yanlış anlamayın, yani Freddy'ye gıcık oldum diye onun aşk sahnelerine ekstra gıcık oldum değil. Güzel ve suni gelmeyen doğal bir aşk yazsalardı. Freddy'nin ikisini de her ne kadar Freddy'ye gıcık olsam da, daha doğrusu bu filmde gıcık olsam da hoşuma giderdi. Aşkları yapay geldi bana ya. Gerçekten şey inanan var mı bu filmi izleyip? Ay Freddy ve Althea diyorum artık, attım tamamen. İşte Freddy ve Althea çok çok iyilerdi. Ben onların aşkına gerçekten inandım. Çok tatlılardı diyen var mı? O yüzden bana bilmiyorum, gereksiz detaylardan biri geldi. Bir de şöyle bir durum var. Shazam bir çocuk hikayesi. Çizgi romanlar evet genel olarak zaten çocuklar ve ergenler için yapılıyor ama Shazam çok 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 fazla çocuk filmi. Ve ona rağmen yetişkin bir film olması beklenen bazı filmlerden bazı temaları daha iyi işlemişler. Ama bazı şeyleri de çok çocuk filmi ayarında yapmışlar. Mesela bazı şeyler o kadar çok şey oluyor ki çocuk filmi masumiyetinde ve saçmalığında oluyor ki. Mesela evet, unicorn olayını çok sevdim. Bir çocuk filmi, evet, unicornlar çocuklar için çok önemli. Özellikle ecnebi çocuklar için. Unicornlar günü kurtarıyor, evet. Ama Bu kız hani kıza yaklaştılar. Herkes dedi ki aman çekil kızım bak öleceksin falan bilmem ne dedi ya. Unicornları kız böyle kendinden çok emindi. Ya ben nasıl onları durduracağımı biliyorum ki falan tarzındaydı böyle. Dedim acaba ne yapacak? Hani bir kitaptan o Steve var ya kalem. O çok tatlı bir detaydı bu arada. Hoşuma gitti benim. Ondan bir şey mi öğrendi de ne bileyim bir büyü olur. Bir püf nokta olur. Bir şey olur. Böyle bir şey öğrendi zannettim. Cebinden şeker çıkartıp verdi. Ve cebinden şeker çıkartıp verdiği için unicorn diğer bütün unicornları çağırıp onların üstlerine binmesine izin verdi. Bildiğiniz onların ordusu oldu yani. Bir Skittles yüzünden mi? Yani bu birazcık çok kolaya kaçılmış, sinir bozan detaylardan bir tanesiydi. Bu şeker sahnesinde böyle şunu yaptığımı hatırlıyorum. Ne? Yani bir şey uydur oraya ya. Çok zor olmasa gerek ya. Kız desin ki işte kalem Steve'den şöyle bir şey öğrendim. O yüzden bunları artık kontrol edebiliriz. Ya da bunların en çok hoşuna giden şey şeker değil de daha mantıklı bir şey. Bir şey uydurabilirdiniz. Niye burası hıp hızlı geçmiş anlamadım. Hoşuma gitmeyen detaylardan bir tanesi. Yani çok da uzatmak istemiyorum. Belki çok heyecanına yenik düşüp bu videoyu filmden önce izlemek isteyen arkadaşlar vardır diye daha da spoil da etmek istemiyorum. Genel olarak beğendim. Çünkü belki de DC filmlerine karşı olan beklentim çok azaldı artık. Yani çok az seviyede. Belki onun da etkisi vardır. Genel olarak beğendim ama çok kızdığım, çok yanlış bulduğum ve saçma bulduğum yerleri de çok oldu. Şey en çok hoşuma giden dediğim gibi bir Narnia filmi izliyormuş gibi hissiyatı uyandırdı bende. İlk filmde bu yoktu. İlk filmde evet Shazam biraz büyü ve büyü dünyasının çok entegre olduğu bir hikaye. Fakat ilk filmde bu kadar değildi. Sadece işte o büyücünün olduğu sahnelerde bunu görüyoruz ama diğer sahnelerde çok görmüyorduk. Bu filmde buram buram yapmışlar o mağarayı, kapıları, işte yaratıkların tasarımı olsun, Steve olsun, o kütüphane müthiş bir yerde. Bu detaylar benim çok hoşuma gitti. Özlemişim böyle fantastik şeyleri diyorum. Ve filmi genel olarak beğendim. Eğer işte şunu diyemem size. Kesinlikle izleyin. Çizgi roman filmleri seviyorsanız Shazam 2'ye bayılacaksınız. Gidin izleyin diyemem. Fakat boş bir zamanınız vardır. Ve Keyifli vakit geçirmek istiyorsunuzdur. Asla sıkılacağınızı düşünmüyorum. Biraz bu dünyaya alışkınsanız. Eğer bu dünyaya alışkın değilseniz bu ne be çocuk filmi <laughs> diyebilirsiniz. Bu dünyaya alışkınsanız, seviyorsanız kesinlikle sıkılmazsınız. Son zamanlarda DC'nin en çok beni aşırı hayal kırıklığına uğratmayan yapımlarından biri Shazam. İlk filmi de öyleydi. Onda da çok kızdığım yerler olmuştu. Aynı bunun gibi. Çok böyle saçma bulduğum, sinir olduğum yerler olmuştu. Ama bir oran vermem gerekirse sevdiğim ve hoşuma giden tarafları daha ağır basan bir seri. Umarım Shazam'in 3. filminde de daha da güzel şeyler olur. Beni kızdıran şeyler daha az olur. Ve bundan da bahsedeyim. Bu arada After Credit sahnesi vardı. After Credit'te Justice Society'ye katılmasını istiyorlardı Billy'nin. Orada kendi çizgi romanlarına laf çakması, kendi evrenine laf çakması güzeldi. Ne yani işte Justice League var, bir de Justice Birliği, işte Adalet Ligi var ve Adalet Birliği mi var? İkisi de adaletle başlıyor falan filan diye iki ayrı birliğe laf sokma olayı hoşuma gitti. Aynı zamanda da Marvel'a da böyle bir göz kırptılar. Yenilmezler olalım falan filan diye. Yani <laughs> böyle şeylere gülüyoruz artık. Gülecek bir şey bulamadık ki. Bitti ya. Bitti ve biz mi zorluyoruz acaba bu geek evrenini? Merak ediyorum. Endgame'den sonra Marvel bana göre bitti. DC hiçbir zaman başlamamıştı ki Cinematic Universe. DC böyle hani işte Batman serisi, The Batman filmi, bir iki işte Joker filmi falan, bir iki Wonder Woman'ın ilk filmini sayabiliriz. Umarım Flash güzel gelecek. Umarım. Ama o da <laughs> gelecek ve kalacak. Bir türlü şu evreni kuramadınız ya. Gerçekten sinirlerim tepeme çıkıyor. Bir tane evren kuracaksınız basitinden. Bilmiyorsanız gidin Marvel'dan öğrenin evren nasıl inşa edilir. Sinirim gene tepeme çıktı. Çünkü hala ben Henry Cavill'ın Superman'i oynamayacağı gerçeğiyle yüzleşemiyorum. Yok, hala benim için Henry Cavill Superman yani. Neyse. Shazam izlenir arkadaşlar. Boş zamanınız varsa, keyifli vakit geçirmek istiyorsanız ve bu evrene hakimseniz, böyle şeyler size aman bu ne çoluk çocuk demiyorsanız izlenir. Ben beğendim. Güzel de vakit geçirdim. Hoşuma gitmeyen detayları olsa da olmuş diyorum. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi benden eksik etmeyin diyorum. Görüşmek üzere.